Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Ayça Ayşin Turan'dan özel bir video kliple yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerinden, en muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalıp Star İşığı kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.